Şimdi bu neyi biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan üçte bir sırrı gizliyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerinin, yargı mensuplarının gözlerini oyuyorlar. Onlarla birlikte halkın gözlerini oyuyorlar. Ve inançlı vatanseverlerin de avına çıkıyorlar. Bu ülkede, bu ülkeyi ve insanlığı yok edebilmek için. doksan üçte gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar ediyor. Bunlara ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Şu anki ekonomik kriz değil. Son seti açmışlar, kıyamete doğru gidiyorsunuz. Ve öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Rahmet melekleri geri çekiliyor. Azap melekleri yeryüzüne dağılıyor ve bu ülkeyle birlikte bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bununla ilgili devletin birimindeki bütün somut delilleri ortaya çıkarıp son darbeyi durdurun. Çok geç kaldınız. Bir hastalığa zamanında müdahale ettin ettin. Edemedin, amansız bir hastalığa çevirir, uzuvları tek tek kesip atmak zorunda kalır insan.